Bu küçük robot zıplayarak büyük işler yapacak. En azından plan bu. Boyutu neredeyse bir kulaklık kutusu kadar küçük, ağırlığı ise ataçtan hafif. M I T'nin bu minik robotunun sırrı içinde bulunan yağ yüklü pasif bacakta gizli. Yere temas ettiğinde enerjiyi geri kazanarak zıplamasını sağlıyor. Robotun üzerinde bulunan dört adet kanat modülü dengede kalmasını ve dik durmasını sağlıyor.
The great things about this robot is that it can traverse various terrains.
Bu robotun harika yanı çeşitli arazi tiplerinde hareket edebilmesi. Çünkü kontrol sistemi oldukça genel ve robot kaymadığı sürece çoğu yüzeyi yönetebiliyor.
That's because the controller is generalized enough, so as long as the robot isn't slick,
Çok zorlu bir araziyle karşılaşırsa, örneğin dik bir yüzeyde, gerekirse uçmaya devam edebiliyor.
Zıplama, robotun taşıma kapasitesini uçan robotlara göre on kat arttırıyor. Enerjiyi geri kazanan robot az miktarda itme gücüyle daha ağır yükleri taşıyabiliyor.
Uçan robotlarda kanatların sürekli olarak yükü taşıması gerekirken bu zıplama tasarımı enerjiyi geri dönüştürüyor.
Unlike flying robot, where the flapping wing must consistently support the payload's weight, this hopping design recycles energy, converting kinetic energy.
Kinetik enerjiyi potansiyel enerjiye, sonra tekrar kinetik enerjiye çeviriyor. Bu da çok daha az itme gücüyle çok daha ağır yükleri taşımamızı sağlıyor.
M I T ekibi bu robotu otonom hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu küçük ve yetenekli robot, arama kurtarma ve keşif görevlerinde dar alanlarda büyük işler başarabilir.